Ben Türk korsanı Kemal Reis. 1451 yılında Gelibolu'da doğdum. Asıl adım Ahmet Kemalettin. Gelibolu'ya yerleştirilen Karaman Türklerindenim ve ünlü haritacı Piri Reis'in amcasıyım. Osmanlı donanmasına Azap askeri olarak girdim. 1470'te kazanılan Eğriboz zaferinden sonra Eğriboz korsanlarının reisi oldum. Emrimde Burak Reis, Kurtoğlu Muslihiddin Reis, Kara Hasan, Kara Durmuş ve Selman Reis gibi yiğit Türk denizcileri vardı. 15. yüzyılda Akdeniz'de ayağımı basmadığım kıyı kalmadı. İtalya ve İspanya sahillerine akınlar düzenledim. Avrupalı soyluları esir aldım. Hristiyan korsanlara ve Rodos şövalyelerine karşı çarpıştım. 1487 ve 1492 yıllarında İspanya'ya giderek Müslüman Endülüslüleri ve Yahudileri zulümden kurtardım. 1496'da Sultan II. Bayezid'in çağrısıyla Osmanlı hizmetine girdim. Bizzat padişahın elinden hilat giydim. 1499'da İnebahtı'da, 1501'de yine Akdeniz'de Venedik donanmasını bozguna uğrattım. Mekke ve Medine'ye gönderilen vakıf mallarını korudum. Memlüklerin çağrısıyla Kızıldeniz'de Portekizlilerle savaştım. 1501 yılında yine Mekke'ye vakıf mallarını taşıyan bir filo ile yola çıktım. Ama çıkan büyük fırtınada gemim battı. Ben, Kemal Reis, dalgalara emanet oldum.